Merhabalar, e, bugünkü konuğumuz Mağaza Market, Market Sendikası Örgütlenme Koordinasyonu Üyesi Doğan Can Aras. E, Doğan Bey, hoş geldiniz İvme T V yanına.
Hoş bulduk.
E, bize e, kısaca A yüz birdeki e, sendikalaşma sürecinizden ve sendikanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii e, biz sendikamızı sekiz ay önce e, kurduk. E, yani tam pandemi sürecine denk gelen bir kuruluş oldu ama biz elimizden geldiği kadar e, hani faaliyetlerimizi gerçekleştirmeye çalıştık. Kendimizi duyurmaya çalıştık. E, ve bu son süreçte de e, daha çok e, iş yeri ziyaretlerine ağırlık verdik e, marketlerde, bu zincir marketlerinde, e, sendikanın olmadığı e, marketlerde. Yani çünkü e, hakikaten durumu anlamak için e, veri toplamanız gerekiyor. Ve biz bölgede e, hani İstanbul'da, Ankara'da, e, İzmir'de, Eskişehir'de bu bölgelerde e, sendika olarak e, hani belli ekiplerimizle belli aralıklarla ziyaretler gerçekleştiriyorduk. E, işçilerin sorunları, problemleri neler, e, onları dinliyorduk. Yani çünkü e, şöyle düşünün, bir vatandaş olarak gidiyorsunuz, marketten alışveriş yapıyorsunuz ama e, siz sadece alışverişinizi yapıp çıkıyorsunuz ama orada e, arka planda işçinin e, mesaisi süresince yaşadığı sorunlar, problemler neler bilmiyorsunuz yani. E, bunu tabii ki de size e, kimse de gelip söylemez. E, biz de e, hani sendikayı kurduk e, ve böyle bir faaliyetle üç ay boyunca e, yani pan, bu pandemi zamanında belli bir takım ziyaretler vesaire gerçekleştirdik ama e, bu süreçte daha sık e, ziyaretlerimizi e, yapmıştık. Onun dışında sosyal medya üzerinden hani e, haberimiz olduğu konularda hani gündemimize alıp neler yapabiliriz diye e, ilerliyorduk. E, tabii yani bu sendikayı kuranlar, e, şu anda hani bunun çalışmasını yürütenler arkadaşlarımız genç ve e, hepsi gönüllü. E, çünkü yani bu memlekette yani farklı mesleklere sahip olabilirsiniz. Sizin işiniz çok iyi olabilir. E, siz diyelim ki başka sektörlerde, başka alanlarda yaşanan problemlerle karşılaşmıyorsunuzdur ama e, ya bugün e, hani ülkede şu unutulmuş durumda. E, yani birinin e, yaşadığı bir problem, sorun olduğunda e, hani o kişi ya çıkıp sesini nasıl duyuracak? Duyur, yani şunu düşünüyor.
Evet.
Ya ben çıkıp e, bu problemleri yaşadığımda sesimi duyurursam ya hani işimden atılırım, başıma başka bir şey gelir diye herkesin endişesi var. Çünkü zaten şu anki e, memleketin durumunda iş bulmak bir mesele, o işte çalışmak bir mesele, işinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Ama bu son süreç şunu gösterdi, ne olursa olsun yani. E, bu A yüz bir yani e, ortaya koymuş olduğu uygulama sonucunda hem işçiler e, tepki gösterdi, hem e, toplum e, bu işçilere sahip çıktı. Hem bir sendika olarak e, Bunun içerisinde yer aldık. E, ve hani A yüz bir işçileriyle birlikte e, böyle bir e, süreç başlattık. Çünkü bu süreç çok önemli. E, bu ülkede hı hı.
Evet, böyle bir sürece girdiniz şu anda. Ondan sonra şu anda A yüz bir'de anladığım kadarıyla örgütlenmeye çalışıyorsunuz. Üye sayınızı e, A yüz bir'de arttırmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, bir yandan da sizi tabii sosyal medyadan da takip ediyoruz İvme Hareketi olarak.
Hı hı.
E, A yüz birdeki işçilerin e, taleplerini dile getiriyorsunuz. Bunlar e, tabii e, hepimizin malumu işte düşük e, ücretlerin e, yanında işte mobbinge varan e, uygulamaları e, paylaşmışsınız.
Evet.
Hatta e, yasalarla da çelişen e, çalışma saatiyle ilgili, mesai saatleriyle ilgili e, uygulamalar söz konusu. E, yani açıkçası biz e, siz bunları anlatana kadar da e, market çalışanlarının, A yüz bir çalışanlarının e, bu e, durumlarla e, karşılaştığından bir haberdik. E, dolayısıyla aslında örgütlü hareketler de e, bize işte bu tip sıkıntıların duyurulması konusunda yardımcı olmuş oldu.
Hı hı.
E, belki A yüz birin ana yönetim kademesi bile belki işçilerin bu taleplerinden bir haberdi. Bilemiyoruz.
Hı hı.
E, peki bu e, işçilerin talepleriyle ilgili ve yaşadığı sıkıntılarla ilgili de bize e, bahsedebilirseniz e, size gelen talepleri, şikayetleri çok sevinirim.
Hı hı. Tabii. Yani çoğunlukla zaten e, sorunların başında şu geliyor. E, yani bu market zincirleri rekabet içerisinde olduğu için e, şube sayılarını çok hızlı arttırıyorlar. Yani e, çünkü düşünün, A mağazası bir yerde açtığı zaman diğer karşı e, rakip mağaza da o bölgede onu görüp e, onun karşısına ya da başka bir konuma e, bir şube açabiliyor.
Evet.
Bu bir örneği. E, hızla büyümeye çalışıyorlar. Çünkü e, o kadar çok hani işlem, hani bu marketler hani e, satışlar yapıyorlar, bir sermaye elde ediyorlar. Bu sermayeleri başka bir yöne taşımaları lazım. E, ve bu tabii ki de yöntemi ne oluyor? Daha çok şube açıyorlar, daha çok büyüyorlar. Ve bu şu sorunu ortaya çıkarıyor. E, orada o şubelerde çalışacak olan personellerin e, eğitimi, o diyelim ki şubelerin ihtiyaçlarının düşünülmesi gerekiyor. Çünkü yani bu bizim gördüğümüz şubelerde sonuçta cirosuna göre bir e, şey var. Yani personel çalıştırma sayısı var.
Personel sayısı, evet.
E, ya burada çok eksiklikler var. Diyelim e, beş kişinin çalışması gereken bir şubede e, tabii maliyeti düşürmek açısından da düşünülüyor bu. E, iki kişinin, iki personelin bir mağaza sorumlusunun, e, bir de bir bölge sorumlusu var onları kontrol eden. Yani böyle bir e, sistem e, sonucunda ya düşünün e, bütün mesela beş kişinin çalışabileceği bir e, markette e, ortaya çıkacak yükün hepsini orada o eksik sayının sonucunda o iki kişi e, bütün yükünü çekiyor. E, çünkü bu mağazaların büyüklüğü, genişliği vesaire e, çok hani e, gözümüzün önünde olan bir durum. E, dediğim gibi yani en başında söylediğim gibi yani biz bu marketlere vatandaş olarak girip alışveriş yaptığımızda bunlar bizim gözümüze böyle gelmiyor. Ama tabii bazen hakikaten e, dikkatlice baktığınızda bunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü bir koşuşturmayı görüyorsunuz. Şu bekleniyor. E, o markete giren çalışan e, diyelim ki tabii şöyle beklenti de oluyor. Belli görevlerim olacak. Onları yerine getireceğim. Herkesin burada e, bir iş paylaşımı olacak. E, herkes buna göre çalışacak diye bekliyor ama bu e, her zaman ki böyle olmadı yani böyle de olmuyor. E, düşünün giriyorsunuz. E, reyon dizmeniz gerekiyor. Yerleri temizlemeniz gerekiyor. E, malları dizmeniz gerekiyor. E, kasaya bakmanız gerekiyor.
Kasaya bakmak gerekiyor.
Müşteri geliyor. E, bu kasaya kim bakacak diyor. Bu bir kişi bunu ya da iki kişi bunu koca mağazada yapmaya çalışınca e, bu, bu tabii ki de bu kadar kolay olmuyor. E, şimdi bu durumda da mağaza sorumluları, bölge sorumluları da şunu bekliyorlar.
Evet.
E, onları kendi içerisinde kurduğu bir sistemde bölge sorumluları, onlar da bir e, tür değerlendiriliyor. Onlar da üst yönetim tarafından değerlendiriliyor çünkü. Ve onlar şunu yapıyor.
Evet.
E, kendi şubesindeki eksiklikler, problemler, sorunlar karşısında e, tabii ki de oturup sizinle e, öyle iyi konuşmuyorlar. E, işçiler taleplerini ilettiği zaman bununla öyle o kadar iyi ilgilenmiyorlar. Diyelim ki o mağazalarda e, hani mesela çok e, aşikar olduğumuz bir konu kasa açıkları. E, bu kasa açıkları hakikaten e, o personelleri yani o şubeyi çekip çeviren, e, onun çilesini çeken personelleri e, gerçekten çok zor duruma sokan bir aslında sorun kasa açıkları. E, işçiler diyelim ki asgari ücret düzeyinde bir maaşla çalışıyorlar. Ay sonuna kadar e, bu paranın yarısını ya alıyor ya almıyor. Yani biz, bize böyle telefonlar da geldi.
Evet.
E, hakikaten.
Bu kasa açıkları peki işte kasada yapılan e, işte hatalardan kaynaklı. Bir de bu işte e, çalınan, marketten çalınan ürünlerle ilgili e, durumlardan bahsetmişsiniz.
Evet.
Yani oradaki personelden aynı zamanda, çünkü bazı marketlerde güvenlik personeli var ama A yüz bir'de sanırım e, marketlerde güvenlik personeli yok.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla oradaki personelden e, yani müşterilerin çalma ihtimaline karşı dikkatli olması bekleniyor.
Hı hı.
Bunların ücretleri de işçilerden kesiliyor mu?
Şöyle e, yani şubeden yani bizim gördüğümüz bize gelen e, şeylerde e, bunu hani personel deniyor ki ya böyle bir hırsızlık olmuş senin bu kasayı işlettiğin şeyde, çünkü onlar da geçip kasalarının başına e, girişler yapıyorlar. E, o kasada yapılan alışverişte hani e, bu kasada e, bu ürünü satışını yapan, takip eden kimdi, hangi personeldi, bunlar görünüyor.
Evet.
E, diyelim ki e, sizin adınıza bir giriş yapıldı orada, e, bir işlem yapıldı. Orada bir ya da o süreçte bir hırsızlık oldu. E, Ya da ödenmeyen bir ürün çıktı, bunun açığı çıktı. Ya siz bunu ispat edemediğiniz sürece e, bu sizden çıkıyor. Bunu sen ödeyeceksin deniyor. Yani e, dediğiniz gibi bu tarz eksiklikler böyle durumları ortaya çıkarıyor. Yani bunlar bir, bir düşünün yani üst yönetim kurulunca çok da e, hakikaten takip edilen, e, çözülmesi gereken bir durum gibi görünmüyor onlar için. Çünkü yani A yüz birin üst yönetimi de en çok şunu önemsiyor. Ya ben ne kadar büyürsem bu rekabet içerisinde o kadar, yani ne kadar güçlü olursam benim için o kadar önemli e, gibi bir şeyleri var aslında.
Evet.
E, tavırları var.
O da ölçeği arttırmaya çalışıyor, e, olabildiğince.
Evet, evet yani hı hı.
E, peki şeyi soracağım. E, bir, e, yani, e, işte bu Twitter'daki paylaşımlarınızdan, e, işte, e, puantajlara yazılan, e, giriş çıkış saatleriyle, e, fiiliyattaki çıkış, giriş çıkış saatlerinin aslında farklı olduğunu vurgulamışsınız.
Hı hı. Evet.
Yani bu aslında sadece sendikalaşma ile ilgili bir durum değil.
Hı
Aslında bu yasal olarak da, e, işte personel, örnek veriyorum, e, on bir saat çalışıyor ama oraya on saat yazılması aslında yasal olarak da, e, yani işçi buna kendi başına da dava açsa, e, işveren açısından sıkıntı olabilecek bir durum.
hı.
Öyle değil mi? E, evet.
Evet evet.
Yani, e, bu konuda, e, yani çalışma saatleri açısından, e, olan durumu da biraz açıklayabilir misiniz izleyiciler açısından?
Tabii. Yani zaten e, bu konu buradan patladı biraz. E, çünkü bu süreçler yaşanıyordu. Mesela e, daha somutlaştıracak olursak e, yani yasaya göre e, bu e, market zincirlerinin sektörünün bulunduğu, e, onun yer aldığı e, yasa ve kanunlara göre sekiz saat çalıştırılma e, süresi vardır. Bu aşılamaz ve haftada kırk beş saat e, doldurmalı yani orada çalışan bir personel. E, fakat öyle olmadığını görüyoruz. E, mesela örnek veriyorum. E, mağaza dokuzda açılıyor. E, akşam sekizde açılıyor. Akşam e, işte o beşe kadar çalışan e, işçi kendi mesaisini bitiriyor ve evine dönmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, bu tabii böyle olmuyor çünkü e, orada işçiye deniyor ki e, burada eksik personel var, e, hemen çıkma, e, sevkiyat geldi, mal geldi, e, şunların kontrol edilmesi gerekiyor. Yani ortaya çıkan, yani o personelin dışında gelişen, e, onun kontrol olmadan gelişen olaylar faturası ona kesiliyor. Yani bu tabii usulsüzdü. Yani bu e, hı hı.
Peki bunlar ekstradan şey, e, ekstra mesai olarak, e, onun cetveline, e, yazılmıyor mu personelin?
Yok, yazılmıyor. Yani e, hayali bir şey var.
Yazılmıyor, evet.
Yani e, zaten sekiz saat diye yazılıyor. Yani hatta bize yedi buçuk saat diye geldi yani bir tane.
Hı hı.
on iki saat çalışmış. E, yazmışlar yedi buçuk saat. yedi buçuk saat çalışmış diye yazmışlar. Ya utanmasalar şey yapacaklar. E, bunu şeyini çıkaracaklar ya ondan. Hani maliyetini çıkaracaklar yani.
Evet.
E, bu, bu noktaya gelmiş durumda. Yani bu e, konuşulmayana, edilmeyene kadar bunun bu noktaya geldiği bilinmiyordu. E, ta ki A yüz bir bu saat uygulamasını e, ortaya koyduktan sonra biz dedik bu, bu köleliktir yani. E, yani kardeşim kölelik tarihe gömülen bir şey yani. Siz nasıl tekrar bunu diriltip e, bizim önümüze koyuyorsunuz? Niye yani bu e, işleri böyle bir düzene sokmaya çalışıyorsunuz diye bu soruları soruyoruz. E, yani mesela e, düşünün yedi buçuktan sekize kadar deniyor ama e, diyelim ki evi bir saat, bir buçuk saat uzaklıkta olan bir insan saat beşte kalkacak, altıda evinden çıkacak, yedide şubede olacak, yedi buçukta şubesini açacak, e, tüm gün boyunca çalışacak.
Evet.
Zaten o sürede yaşadığı problemleri zaten saydık. E, iş çıkış saati geldiğinde de sekizde e, tabii ki de biliyoruz ki çoğu zaman e, işler kendi iş çıkış saatlerinde çıkmıyor. Yani ben bunu havadan söylemiyorum. Yani gerçekten bizim bu e, geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bu mevzu patladığında telefonlarımız susmadı. Yani gelen kutumuzu şey yapamıyoruz, e, bitiremiyoruz. Çünkü yani bütün e, insanlar, yani o şubelerde çalışan, hani A yüz bir diyor ya, on bin birinci şubemizi açtık. Yani on bin bir şubesinin e, en az yarısından bize şey geliyor ya, bu işçilerden e, bu sorunlar geliyor. Bu mesaiyle ilgili sorunlar geliyor. E, bu anlattığımız, yani bunun daha detaylı e, durumları da var.
Evet.
E, daha sonra puantaj meselesi var. Puantajına yansımıyor. E, puantajına yansımazsa ek ücret de alamıyor. E, yani gerçekten böyle bir şey var ortada. E, bir yumağı var.
Evet, evet, evet.
Ve birbirini izleyen şeyler bunlar.
Bu gerçekten, gerçekten hem yasal olarak hem de o işte işçinin, e, çalıştığı ekstra saatin, e, parasını vermemek gerçekten bu devirde, e, kabul edilebilir bir, e, durum değil.
Hı hı. Tabii.
Kabul edilebilir bir durum değil. Yani bu kadar bi-, yani, e, binlerce şubesi olan, e, bir marketin, bu kadar göz önünde olan bir marketin, e, gerçekten buna cesaret etmesi de beni ilk okuduğumda gerçekten hayretler içerisinde, e, bırakmıştı açıkça söylemek gerekirse.
Yani biz çok şaşırmadık çünkü e, yani dediğim gibi biz sendikayı kurduğumuz günden bu yana e, hep e, olayları takip ettik. Ve böyle bir şey cesaret etmeleri şundan kaynaklanıyor. Şu vakte kadar e, işçilerin e, yani bu mağaza ve market e, zincirlerinde sendikasının olmaması, e, sesini duyurmaya çalıştığı zaman hakikaten bir toplum desteği alamaması, ya kendi çevresinde bile ya tamam sen de biraz e, bu konuda e, çok sesini çıkarma, işine gücüne git, e, bak, işine git gel.
Evet.
E, her, her sektörde böyle problemler yaşanıyor.
Orada işsizlikle aslında, e, işsizlikle aslında tehdit edilme gibi bir, e, durum var aslında.
Bak ben de böyle bir iş yapıyorum. Evet, evet. E, tabii, tabii.
Yani çevresi tarafından da ya, e, bunu bırakıp da ne yapacaksın? İşte dışarıda iş mi var?
Evet, evet.
E, e, gerçekten bu mesela bunu şeyde de gördük. Bu belediye, e, grevlerinde işte belediyeler, işte e, sendikalar taleplerini iletiyor.
Evet.
E, diğer insanlar da e, şey yapıyorlar, ya zaten çok para istiyorlarmış falan. Ya zaten İstanbul'da bir insanın geçinebilmesi için e, gerekli olan rakam belli. Çünkü e, aslında onlara e, isyan edenler de işte beyaz yakalı e, bir yerde çalışıyor.
Hı hı.
A diyor ki ya oradaki temizlik işçisi benimle aynı para istiyor diyor. Ya demek ki sen aslında e, hak ettiğinin çok altında çalışıyorsun. Sen hak ettiğinin çok altında bir maaş alıyorsun. E, o vatandaş ailesini geçindirmek için bunu istemek zorunda. E, bir yandan da iş bulamayan vatandaşlar da e, ona tepki gösteriyor. Aslında toplumda da bir e, sendikalaşmaya, e, işte mücadeleye karşı, işçi haklarına karşı e, bilincin e, özellikle zayıf olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece e, işte zengin fakir ayrımı değil, e, yani toplumdaki işsiz olanların, aslında güvencesiz olanların ya da düşük ücretle çalışan insanların dahi e, bu bilince yeteri kadar ulaşmadığını e, üzülerek görüyoruz.
Evet. Hı hı.
E, yani e, olabildiğince bu tip mücadelelerin e, gün ışığına çıkartılması, bu konularla ilgili e, işin iç yüzünün, işin iç yüzünün, oradaki işçinin çektiği gündelik hayattaki sıkıntıların e, toplum gündemine daha sık getirilmesi gerekir ki e, diğer insanlar da bunu anlasın diye düşünüyoruz.
Evet.
E, bir de e, şeyi sormak istiyorum. Yani bu sendikalaşma ile ilgili ben e, çok e, tecrübeli bilgi sahibi değilim.
Hı hı.
E, şimdi A yüz birin neticede e, binlerce e, şubesi var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kadar dağıtık bir sistemde sendikalaşmak e, bir fabrikanın sendikalaşmasından e, tabii ki daha zordur. Sizin işinizin çok meşakkatli olduğunu e, düşünüyoruz.
Evet.
Ama bir yandan da tabii sosyal medya var. E, bir yandan da e, yani herkese çok hızlı ulaşabileceğimiz de teknolojik gereçler var. Bunları da olabildiğince kullanıyorsunuz. E, sendikanın orada toplu sözleşme hakkına sahip olabilmesi için ya da grev hakkına sahip olabilmesi için e, ya da işverenle aynı masaya oturabilmesi için e, orada yüzde elli bir e, çoğunluğu elde etmesi gerekiyor, öyle değil mi?
Hı hı.
Yani dolayısıyla e, üye almanız gerekiyor.
Evet.
E, internet sitenizden de gördüğüm kadarıyla e, sendika üye olmak da oldukça kolay anladığım kadarıyla. O süreçlerden de bahsedebilir misiniz?
Evet, evet. Tabii bahsedeyim.
E, izleyen e, işçi arkadaşlarına görmesi açısından.
Ee, evet, yani önce şundan bahsedeyim. Ee, sendikaya üye olmak suç değil. E, sendikaya üye olmak yasal bir şeydir. E, çünkü e, orada işçilere sendikalı olmak e, suçtur. Yasak, sendikalı olursan işten atarız gibi şeyler deniyor ama burada önemli olan bilinmesi gereken şey e, sendikalı bir işçinin işten çıkarıldığı vakit e, bunu iş mahkemesine götürdüğünde e, sendikalı olduğu için yani yüzde doksan dokuz e, işçi haklı çıkıyor. Patronun işçiye e, on iki aylık bir tazminat bedeli ödemesi gibi bir şey var. E, sonucu var. E, işlerin bunu çok iyi bilmesi gerekiyor. E,
Ya bir daha tekrarlar mısınız? Yani e, sendikalı olan bir işçi sırf sendika üye olduğu için işten çıkartılırsa e, işveren on iki aylık on iki aylık maaşını e, tabii bu mahkeme süreci sonunda herhalde.
bu suçtur. Evet. E, tabii tabii.
E, evet.
Yani ne kadar e, sürede çalışmışsa e, o kadar e, şeyde hani o oranla e, bir tür patron, oranın yönetimi bu işçiye bir şey ödemek, tazminat ödemek zorundadır. Bu yani bilinmesi gereken bir şey. E, bunun hukuksal sürecin iyi takip edilmesi gerekiyor. E, bu uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. E, bunlar hani sonuçta e, yani iş yasalarının, iş mahkemelerinin e, durumuna bağlı bir şey. E, çünkü evet.
Siz tabii bu süreçlerde e, sendikalı olan personeli e, olabildiğince destekliyor musunuz Doğan Bey?
E, tabii desteklemeye çalışıyoruz hukuksal anlamda. E, yani bu, zaten bunun olması gerekiyor. Bu olmazsa zaten işçilerin e, yani sendikaya güvenmesi söz konusu bile olmaz. E, yani sendika bu açıdan tabii önemli.
Evet.
E, yani biz bu meseleye de bir açıdan hani hukuksal olarak çözümler neler olabilir, neler yapabiliriz, bunları da bir yandan düşünüyoruz, bakıyoruz, ediyoruz, araştırıyoruz. E, yani bir tür şimdi sonuçta biz diyelim ki A yüz birde bir sendikalaşma süreci başlattığımızda hani bizim karşımıza neler çıkabilir? E, hani bunlara e, henüz bakıyoruz, e, neler olabilir. Yani şu şöyle bir görüştüğümüz bir işçi şunu demişti bize. E, diyelim ki mağazada bir hani market personeli olarak çalışıyor ama e, oraya sendika götürmeye çalıştığınızda e, şöyle şeyler de olabiliyor. E, onun iş kolunu değiştiriyorlar. Depo çalışanı olarak gösterebiliyorlar. E, sizin de tabii o iş kolunda yer almıyorsanız e, orada o işçiyi üye yapamıyorsunuz gibi durumları, yani bu bir somut örnek olarak yani e, hani gördüğümüz, tespit ettiğimiz oldu.
Evet, evet.
E, ama tabii bunlara bakacağız. E, neler yapılabilir, edilir. E, daha yolun çok başındayız e, hakikaten. E, bizim şu anda hani en çok sağlamaya çalıştığımız e, şey şu: e, işçilerin birlik olması, e, sendikalı olması ve sendikasıyla hareket etmesi.
Evet.
E, yani çünkü bizim sendikamızın şöyle bir tarzı yok. E, tamam, biz sendik olarak e, işçilerin e, onları bulmaya çalışıyoruz, onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Ama e, işçi sendika üye olduktan sonra e, yani ha, bize yani temsiliyet havale etmemeli. Yani sendikan bir şeyleri yapar dememeli. E, işçiler de denetlemeli. E, işçiler de bu e, mücadelenin içerisinde sendikasıyla birlikte e, hareket etmeli, birlikler kurmalı. Hatta e, şu daha da önemli. E, bu marketlerde çalışan, e, iş süresini bitiren e, insanlar da, arkadaşlarımız da e, bu süreçte bize katkı sunmalı gerçekten. E, çünkü düşünün, e, tecrübeli, deneyimli, yıllarca o markette çalışmış bir işçi. E, oradan çıktıktan sonra onun yerine başka insanlar orada girecek ya da orada beraber çalıştığı insanlar, personeller, arkadaşları E, onlar olacak. E, o oradaki bütün sorunları, şeyleri, durumları, yani bunun çilesini biliyor. E, o insanlar da yaşayacak. E, yani hakikaten bu çok toplamda bir me- mesele yani. Toplamda bir konu.
Evet.
E, buna böyle yaklaşmazsak bu mücadelenin bir tarafını da eksik bırakalım dersek olmaz. Yani e, dediğim gibi yolun çok başındayız. Çok e, hızlı bir şekilde yol almaya çalışıyoruz. E, ve yani bu bir tür e, yani bir gelişme yaratacaktır. E, market çalışanlarının, mağaza çalışanlarının çalışma koşullarında bir hani e, şey yaratacaktır, e, sonuç yaratacaktır.
Evet.
E, ardından yani düşünün ya bu yedi buçuk saat sekiz uygulamasını e, kabul etseydi işçiler, bu konu böyle büyümeseydi, e, böyle ilerlemeseydi, e, sadece A yüz bir için demiyorum, diğer marketler neler yapardı? Mesela şu anda e, bunların dışında kalan marketlerde işçilerle hani görüşüyoruz vesaire.
Evet, evet.
Bizim durumumuz iyi diyorlar. Sendika yanımızda diyorlar. E, ama bu şöyle bir meseledir. Yani bugün evet öyledir ama
Hangi, hangi marketlerde mesela, e, bu sendika var şu anda?
ya örnek veriyorum işte e, Migros, Hakmar, Carrefour gibi marketlerde e, hani
Bunlarda şu anda fiili olarak bir sendika var. E, toplu sözleşme hakları var yani.
evet sendika var. Sendika bütün durumları takip ediyor.
Evet.
Yani o, oralarda zaten sendikalaşma süreci o kadar basit olmadı. Yani bizim baktığımız, araştırdığımız, ettiğimiz e, şeylerde yani kaynaklarda.
Evet, evet.
Oralarda hakikaten yani zor süreçlerden geçti ve şu anda e, e, bir noktaya geldiler.
Evet.
Ama tabii ki de yani e, rekabet sonuçta yani bir, belli bir düzenin içerisindeyiz.
Evet.
Bu rekabet bu ko- iyi koşulları kötüye çekebilir. E, böyle e, yani bu kadar e, kesin ve net güvenemeyiz buna. Ve yani e, sürekli bunun takipçisi olmalıyız, gündemimizde olmalı. E, sendika sonuçta e, işçinin burada hukuksal anlamda e, ve diğer e, hani başlıklar altında yanında olan, e, onun hakkını savunan bir yapıdır ve bu olması gereklidir.
Evet.
Bu zaten hani e, ya sendika zaten tarih yani yüzlerce yıl önce kazanılmış, yani bir, bir zaten mücadelesi verilerek kazanılmış bir şeydir yani.
Evet, evet.
Bir kökü vardır, bir tarihi vardır yani.
Evet.
O açıdan e, sendikalı olmak e, bir sonuçta şey yaratmaz. E, o kadar da yani problem evet günümüzde yaratıyor.
Evet.
Ama e, sendikalı olduktan sonra e, yani diyelim ki sen bu sorunu yaşadığında sendikan senin yanında olmazsa, e, toplum senin yanında olmazsa e, elbette işçi dönüp e, ben sendikaya güvenmiyorum der. E, yani bunu der.
Evet.
Bu son e, işte bu işçiler sendikalaşmak istiyor mu istemiyor mu, bununla ilgili raporlar yayınlanmıştı ve ya bu ülkede işçilerin yüzde yetmişi sendikaya güvenmediğini söylüyor. Yani bu, bu nasıl olabiliyor? Yani sendika neye dönüşüyor? Bunları hakikaten takip ettik, eleştirdik, izledik ve biz de böyle bir sürece başladık.
E, yani çünkü hı hı.
Evet. Ya o tabii e, apayrı bir tartışma konusu. Yani işte e, güvenilmeyen sendikalar da var ya da ne bileyim e, işçinin gerçekten güvenmemesine sebebiyet verecek e, eylemli olan sendikalar da var.
Tabii.
Yani bizzat görüyoruz böyle işte e, Audi'lerle, altılarla dolaşan sendikalar da var ama e, gerçekten e, işçinin hakkını savunan, e, oradaki e, işçinin çalışma şartlarını e, daha iyi seviyeye ulaştıran e, sendikalar da var.
Hı hı. Tabii tabii.
E, Yani e, bu, bunda tabii genel bir e, yasal düzenlemelerde de iyileştirmeler yapılabilir.
Hı hı.
E, özellikle bu üye olan e, işçilere baskının azaltılması ile ilgili, e, üye olan işçilerin işten çıkartılmaması ile ilgili e, daha e, net, işçinin daha hızlı yargıdan sonuç alabileceği düzenlemeler olması e, hepimizin e, umudu.
Tabii. Hı
Bu konularla ilgili de eğer önerileriniz, raporlarınız varsa bunları da mutlaka e, kamuoyuyla paylaşmak isteriz.
hı.
Yani e, e, Doğan Bey çok teşekkürler e, e, katıldığınız için.
Bizim bir çok e, araya giriyorum. E, rapor dediniz. E, sanırım süremiz de bitiyor.
Buyurun.
Onu bir söyleyeyim. Biz bir Aralık ayı raporu yayınladık. E, bu yani geçtiğimiz günlerde sitemizde bulabilirsiniz.
Çok güzel. Mutlaka paylaşmak isteriz.
Onu hemen şey yapayım, belirteyim dedim. Burada zaten benim anlattığım şeyler, e, süreçler orada da detaylı bir şekilde yer alıyor.
Tamam.
E, yani böyle.
Hı hı. Çok teşekkürler Doğan Bey. Ee, umarım e, bizi izleyecek olan e, A yüz bir çalışanlarına da e, yani açıklamalarınızı ulaştırmış oluruz.
Ben teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda ben onların e, sendikaya daha rahat üye olmalarını sağlayacak e, şeyleri de belirtmek istedim. Yani bu baskılarla ilgili, özellikle yasal şeylerle ilgili. E, sanırım Şok Market'te de e, bir çalışmalarınız başlayacak diye anlıyorum e, açıklamalardan.
Evet evet. Ya zaten ya bütün marketleri ziyaret ediyoruz. Ee, ama tabii sorunlar, problemler en çok nerede çıkıyorsa hani oralarda daha çok yani gündemimize neler yapılabilir, edilir.
O, odaklanmaya çalışıyorum.
Ee, yani bu, bu, bu süreçlerin hepsini e, hani izlemeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Ee, çalışmalarımız bu yönde sürekli devam ediyor. Ee, yani bu artık e, bir yere varacak diye e, çalışıyoruz yani. Umut ediyoruz sonuçta. Yani çünkü başka türlü olmayacak yani bu e, mesele.
Evet. Aynen. Bu konuda da toplumsal e, desteği artırmak için e, umarım e, hepimiz e, elimizden geleni yaparız.
Hı hı. Hı.
Size omuz veririz.
Evet, evet.
E, evet.
Hepimize bir görev düşüyor.
Son olarak eklemek istediklerinizi de e, eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da ekleyelim. Yavaş yavaş kapatabiliriz.
Yani şu anda eklemek istediğim herhangi başka bir şey yok. Ben hani söyleyeceklerimi söyledim. Zaten çıktığımız her yerde de bunları dile getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yani teşekkür ederim siz de bizi konuk ettiğiniz için.
Ben de size teşekkür ederim. E, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. E, süreçte mutlaka tekrardan e, sizleri konuk alıp süreçten de haberdar olmak mutlaka isteriz.
Hı hı. Tabii tabii.
E, iyi çalışmalar diliyorum size.
Teşekkür ederim, size de iyi çalışmalar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.